Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle sokakta bize karşı atılabilecek kafalara karşı ne yapabiliriz bunları konuşacağız. Sokakta yapılan kafa vuruşları bir anda yapıldığı için çok büyük etkiler vermektedir. Özellikle burun bölgesine, çene bölgesine geldiği için sizi o anda yere serebilecek, bilincinizin kapanmasına sebep verebilecek etkiler uyandırabilir. Bu yüzden çok etkili bir vuruştur. Bu vuruşun kontrolü, bu vuruştan sakınmak çok önemli bir konudur. Bugün sizlerle bu konuyu işleyeceğiz. Öyleyse çok uzatmadan hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar, sokakta kafa yakın mesafeden atıldığı için aradaki mesafe kontrolü çok önemli. Çünkü tut da adam buradan sana kafa atmaya çalışmaz. Çünkü arada büyük bir mesafe vardır. Kafa vuruşu genelde iç içe girdiğiniz durumlarda olur. Yani misal sokakta genelde bu çok olur. Artist artist, sen kimsin, ben kimim, bu kim? Artık dünyanın doğuşuna kadar gider bu muhabbet. Ama hiçbir zaman kavga başlamıyor. Bir kere seni rakip tutup kafayı bir anda gömebilir. Ya da direkt bir anda içeri girebilir. Yani iyi bir kafa gömebilmesi için sokakta, yani deneyimi de varsa, sokakta çok kavga etmişse bir insan seni tutabileceğinin farkındadır. Seni tutup öyle içeri vuruş yapabileceğinin farkındadır. Burada kafalara karşı kendimizi özellikle korumaya almamız gerekiyor. Zaten mesafe kontrolünü yapacağız. Çünkü vuruş bir anda gerçekleşir. Mesela şöyle düşün. Tuttuğu bir anda saniyede, yani bir saniye içerisinde o kafayı yemiş olursun. Burun hattına aldığın o kafa burnunu kırabilir, dişini kırabilir, çeneni kırabilir. En iyi ihtimalle o darbeyi yemişsen gözün zaten bulanıklaşacak, ön hattı göremeyeceksin, büyük bir çınlama girecek kafanın içerisine. Yani artık keklik gibi rakibin önüne düşeceksin. Buna izin vermemiz gerekiyor. Şimdi bunu ne yapabiliriz, nasıl korumalar yapabiliriz? İsterseniz bunu konuşalım. Ben eklemek istediğim bir şey var mı burada?
Yok hocam.
Tamam, o zaman hemen diğer konuya geçelim. Şimdi birincisi mesafeyi kontrol edecek. Bir de ben diğer videolarda bahsettiğim en büyük konu şuydu. Dalyan gibi durmamak lazım. El arkada, el aşağıda, işte sen kimsin? Ya da hani şudur, ben işte bilmem kaçıncı danım, şöyle yaparım falan filan. Eller aşağıda, hani bir koruma yoktur o ara. Sen böyle bir artistlik yaparken adam sana bir gömer kafayı. Ondan sonra <laughs> Recep İvedik'in dediği gibi bıçak bıçak kurtarmayacaktır. Şimdi burada mesafeyi kontrol edeceğiz. Ya kaçacağız dediğim gibi diğer videolarda ya da içeride kalacağız. Şimdi kafada çok kaçma gibi bir durumun olmaz. Çok yakın mesafeden çıktığı için kafanı ne kadar geriye alırsan adam illa ki içeri sokmak için kafasını ileri doğru itecek. Bu da o onda hemfikiriz. Bir kere elimiz yukarıda. Şimdi eli şöyle tutun demiyorum ben size işte. Ben boksörüm işte. Boks yapacağız, kickbox yapacağız falan yapacağız. Acun abi şuradan geldim. Cinsinden değil de konuşma arasına gizliyoruz bunu. Yani şöyle düşün. İşte bak kardeşim sakin ol. Ben işte profesyonel sporcuyum. Bunları yapmamız gerekiyor. Şöyle böyle ya da işte lan ben senin ananı avradını de diyebilirsin ama bu elin her halükarda yukarıda olması, yani aşağıda olmaması gerekiyor. Konuşma esnasında bunu gizliyorsun bir kere. Ya bu bir artık şey olacak, refleks olacak. Bir yere yanaşıyorsan, o an bir hayati tehlike arz ediyorsa hemen kendini korumaya alacaksın. Çünkü bir anda hareket göstermen gerekiyor. Yani mesela etrafın sarılı bir şey yapman gerekiyor. Hop!
Çakman lazım ama bu tabi yukarı gelmesi, açılması bir iş. Ama buradan çıkışı anında refleks gösterdiği için, bir anda tepki verdiğin için o iş zaten yerine varacaktır. Ama geride aşağıda kalırsa olmayacaktır yani. Şimdi elimiz böyle kafa atmaya yelten mesela. Göm kafayı. Kafayı gömmeye yelteniyor. Hani ilk videodaki anlattığım teknikal şey yani hareket. Onu kontrol etmeye çalışıyorsun. Aranda bir nevi mesafe oluşturmaya başlıyorsun. Şimdi biz burada yavaş hattan gösteriyoruz da sen tabi yapabildiğinin en güçlüsüyle. Güçlü girmeye çalış içeri. İçeri giriyor. Dikkat et. Yapabildiğinin en güçlüsü tekniğiyle arayı kontrol ediyorsun. Açtın, halen bekliyorsun. İşte bir kontra gelecek. Ona göre atağa geçmen lazım. Yani kontrol sende. Bu şu değil yani. Geliyor, kontrol yaptım, arkama döndüm, iş bitti değil. Açılışı yaptık, korumayı yaptık, mesafeyi yaptık. İçeri bir daha geliyor, içeri bir daha geliyor.
It's all about humanity.
Hemen tekniki atağa geçmemiz gerekiyor. Ama onun öncesinde dediğim gibi korumaya geçiyoruz. Rakip de böyle iç içe geçmiyor. Çünkü şu indiriş bile içeri çok büyük zararlar verebilir. Yani kurtaramazsın. Yani şunu diyelim, istediğin kadar branşta profesyonel ol. Fark etmez. Buradasın, bir anda gelirken onu yersin. Buruna gelen darbe çok büyük zararlar verir. Yani bunun dönüşü olmaz. Profesyoneller bakmaz bu iş. Bu yüzden aradaki açıyı iyi kontrol ediyorum, mesafeyi kontrol ediyorum. El hattım her zaman böyle. Sen gel tekrardan. Tekrardan geliyor, dikkat et. Yumruk atıyorum yani sadece. Yumrukla durdurmaya çalışıyorum. Çünkü bak kafa güçlü gelir. Tut beni, tutup çakmaya çalış. Tutup çakmaya çalıştığında bak el hattı burada kontrol babında biraz daha dışarı kaçıyor. Başka teknikler gerekiyor. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Mesela tut, tekrardan göm. Şimdi gömmeye çalıştın. Tutabiliyorsan buradan kontrol yapmaya çalışıyorsun bu hatta. Hızlıca gir. İçeri girmeye çalışıyor. Ben kontrol almaya çalışıyorum tekrardan. İçeri girmeye çalışıyor. Yani bu kafa hattının bana yaklaşmasını engelleyebilecek hamleyi yapmaya çalışıyorum. Şimdi bu sokakta normal bir insanın göstermesi gereken refleksten bahsettik. Yani en azından şu reflekse sahipsen bir şeyler yapabilirsin. Yani bir anda yapılan yumruk bile durduruş yapabilir. Ama kısa mesafede olduğu için yumruk çıkacak hatta olmayabilirsin. Dediğim gibi el hattıyla koruma yapmak şimdilik senin için yeterlidir. Şimdi işi biraz daha kızıştıralım, daha profesyonel, daha atak teknikler yapalım. Şimdi yine elimiz yukarıda, her zaman yukarıda. Yani profesyonel olsan da, sokakta normal biri olsan da el hattı her zaman yukarıda olmak zorunda. Şimdi gelelim, yine kafayı gömüyorsun. Kafayı gömüyor, dikkat et. Hemen en güçlü tekniğe geçiyoruz. Nedir? Arayı kapatıyorum, sivri noktadan gelişini izliyorum sadece. Yani içeri girişip o burnun dirseğe değişini veya dirseğimin göz çukuruna, elmacık kemiğine girişini veya kafatasına girişini fark etmez. Yer beğen al, senin olsun her yer. Girişini görmen lazım ama dediğim gibi bunu yapabilmek için bir kere el hattının yukarıda olması gerekiyor. Yani dediğim gibi aşağıda olursa her zaman bir kayıptır. Yukarıdayım, Ve bunu tabii sürekli çalışmak gerekiyor. Şimdi ben gösteriyorum, bir anda refleks gösteriyorum. Bunu sokakta normal bir insan bunu yapamayabilir. Ama dediğim gibi mücadele sporlarının eğitiminden geçmiş bir insan bunu yapabilir yani. Bu yüzden bu tekniklere süreklilik kazandırarak şekilde, benim her zaman dediğim gibi kahvaltıda attığın yumruk yediğin zeytinle peynirle aynı seviyede olması gerekiyor. Çünkü gözün kapalı bile olsa o çatal ağzına giriyor. Başka bir yerine girmiyor. Yani bu orantıyı tutturman lazım. Sürekli çalışa çalışa artık kahvaltıda zeytine uzanır gibi dirseğe uzanman lazım. Yumruğa uzanman lazım. Bu şekilde. Şimdi gelelim teknik birkaç yine detaylandıralım. Yine atıyorsun. Teknik geliyor. Gelemiyor çünkü gelse sonuçlar belli. Yani bunu her yerden yapabilirsin. Yine buradayım, dikkat et. Gel. Tekniği getiriyor hemen buradan. Hatta cevap veriyor. Hani bunu şunu yapabiliriz. Mesela at teknik. Teknik geliyor, kapatmışım. Rakip durmaya yönelmeye geliyordur. Hop sen giriyorsun içeri. Yani o an darbeyi attın çünkü sana darbe geliyordu. O an tereddüde düştün ve sen o an darbeyi yapmış oldun. Bu en etkili teknik. Yani tekrardan buradayım. Yine tekniği yap. Tekniği yaptı. Bu sefer arkasına gizleniyorum. Dikkat et. Dirsek hattının arkasına gizleniyorum. Çünkü burada gelen bir vuruş çok güçlü bir vuruş. Sen bunu küçük atarak veya kardeşim dur diyerek durduramazsın. Çok etkili bir teknik uygulaman gerekiyor. Yani yine atıfta bulunacağım ama YouTube'da yapılan diğer videolar gibi kesinlikle uygulanabilecek teknikler değil. Çünkü dayağını zehir oturursun. Şu tekniği uygulayabilmen demek üst düzey bir tekniğe ulaşmış olman. Buraya dikkat ederekten izlerseniz benim adıma güzel bir şeyler çıkmış olur. Tekrardan geliyorsun. Gelmeye başlıyor bak. Bir anda bak şu elin şuraya gelmesi saniyede olması lazım. Yukarıdaysa hop geri verir. Ama aşağıdan yukarı gelmesi, kapanması çok zor. Veya dikkat et, buradayım. Çıkıyor, hemen kapatıyorum. Veya buradayım çıkıyor, hemen kapatıyorum. Yani dirsek hattına giriyorum, kapatıyorum. Bir saniye gel. Çıktı, dikkat et. Burada yakalamışım. Bu durduruş 2, üçüncü dur, yani ikinci vuruşu senden getiriyorsun. Dikkat et. Durduruşu yaptım. Vuruşu buradan yapıyorum. Veya buradayım tekrar at. Durduruşu yaptım. Buradan durduruş yapmışım. Hop. Bu hattan vuruşa geçiyorum artık. Yani beklemiyorum. Bir kere yedi. Zaten buruna dirsek girmesi büyük zararlar verir. Yedikten sonra seni sarmaması için, sana daha büyük zarar vermemesi için kontraya giriyorum bir anda. Yani bu şurada da olabilir. Mesela tek gel, tekrardan gel. Kapatmaya çalışıyor. Aradaki mesafeyi kapattım. Bu sefer beklemiyorum. Hani hop ben giriyorum. <laughs> Biraz ufak bir ses geldi. Bunu yaptığın sürece büyük bir şeyler yapmış olursun.
Hocam olası ki yakın mesafeye uzaktayız. Bu kadar yakın.
Dip dibeyiz, evet.
Evet.
Bir an gaflet içine düştük.
Neler yapmalı?
Şimdi gelelim bu konuyu konuşalım. Şimdi bir kere arada mesafeyi kapatmışız, iç içeyiz. Şimdi burada şu durduruşu yapmak da zor. Ha, elimiz burada, yine kontrol babında burada durmak zorundayız ama burada iyi bir refleks yaptık. Şimdi Bir anda indiriş bile içeri çok büyük zararlar verebilir. Burada biraz kafa refleksi eksiğim diyebiliriz buna. Hani boksta eksiğim diyebiliriz. Kaçış, kontrol kaçış. Tabii odak noktası burada çok önemli. Rakibi iyi takip edeceksin. O an gaflet düşüp sadece izleyip dinlemeye çalışırsan onu yemiş olursun zaten. Artık iş işten geçmiş. Buraya, bu noktaya gelmeden önce zaten mesafeni koruman gerekiyor. Ama misal biz koruyamadık. Adam geldi bir anda konuşuyor geldi. Ağzımıza gözümüzü üflüyor. Buradan konuşuyor falan. <laughs> Yaklaş. Bir abi. Hop. Dikkat et. Hemen kenara kaçıp omuz darbesi. Hop. Kapatıyorum. Arayı kapattım. Yani arayı kapatmışım, girmişim. Buradan sonra yapmam gereken artık kontrayı yapmak. Ama önce bir ondan kurtulmam lazım. Ya buradan düşünelim. Tekrardan yine yaklaşalım. At kafayı birden. Atıyor kafayı, dikkat et. Hızlı atma böyle. Biraz güçlü gir. Hop. Şimdi abi gir kafayı içeri. Hop. Çok gerilme. Hızlı gir. Gir. Hop. Oo vallahi sıfır geçti. Yersem iyi olmayacak. Hadi bir daha gir. Hop. Yani şimdi dediğim gibi mesafeyi kontrol edip uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi kontrol edemedik, iç içeyiz. Bu sefer yaklaşıp dışarı çıkıyoruz.
Arkadaşlar, sokakta bize atılan bir kafadan nasıl korunacağımızı öğrenelim. Öncelikle bize gelen kafadan mesafemizi açmamız gerekiyor. Yakın olursa bunu yeme ihtimalimiz çok. Eğer yine yakınsak sayede omuzumuzu çıkabiliriz yani. Omuzdan destek alabiliriz.
Veya dirsek blokları yapabiliriz abi.
Dirsek blokları, bir sürü şeyler var. Bunları deneyin.
Yani deneyerek, çalışarak refleks haline getirdiğimizde daha oturaklı olacak da videoda göründüğü gibi kolay değil bunlar. Bizim için de değil. Sürekli çalışmayla bunlar refleks haline gelmiş olur ve uygulanabilir hale gelmiş olur.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
About. It's all about humanity.